Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz dün sansasyonel bir haber aldık. Manchester United Ronaldo'yu transfer ettiğini açıkladı. Ve hepimiz şoke olduk. Çünkü biliyorduk zaten Juventus'ta mutlu değildi Ronaldo. Fakat Ronaldo Manchester City ile görüşüyordu ve herkes City'ye gideceğini düşünürken bir anda ters köşe oldu ve United Ronaldo'yu aldığını açıkladı. Ben de bunun üzerine böyle bir video yapmak istedim. United ikonlarımızı aldım. Art Ronaldo'yu aldım. Bu kadroyla maç yapacağım. Bu maçı içerisinde Ronaldo'nun bu transferini önümüzdeki sezonlarda olabilecekleri ve bu transferin oyunumuzu yani P E S'i nasıl etkileyeceği konusunda birkaç tahminde bulunup birkaç analiz yapmak istedim. O zaman ne yapıyoruz? Siz like atıp abone olup bildirimi açtıktan sonra arkanıza yaslanın. Manyak bir hem Ronaldo hem de United ikonlarıyla maç geliyor. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, sizce bu transfer nasıl oldu? Öncelikle siz bu transferi bekliyor muydunuz? Ya da güzel mi oldu, çirkin mi oldu? Kaba olarak bunu sorayım. Güncelleniyor, rakibimize geliyor. Oy, bin dört yüz dört derece, gayet de güzel bir rakip geldi abi. Harika. Şu şekilde oynayacağım. Yedeklerde Forlan var zaten. Tamam, böyle başlayalım abi. Rakibin kadrosuna bakalım. Rakibin kadrosunda beş bin altmış altı takım gücü var. dört iki bir üç oynatıyor. Gayet de hoş, sağlam bir kadrosu var. Bakalım bu kadroya karşı neler yapabileceğiz. Şimdi arkadaşlar, ben Ronaldo transferinde şaşırmadım açıkçası. Çünkü ben Ronaldo'yu City'de hiç düşünemiyordum. Gerçekten hani kafama hiçbir şekilde yatmıyordu. United'a gitmesi beni mutlu etti. Sonuçta ünlendiği takım, o takımda oynar ve bırakır. Bu gayet iyi. Ha şunu söyleyeyim. Artık gerçekten İtalya ve İspanya Ligi'nde izlenir hali kalmadı. Yani İtalya'da kimi izleyeceğiz ya da İspanya'da kimi izleyeceğiz tartışılır. Düşünüyorum. Daha sonrasında lan Fransa Ligi'ni izleyeceğiz. Abi Paris'ten başka takım yok. Sadece Paris'in maçları izlenir. Oo, harika geldi. Harika geldi. Gayet güzel başladı. Bir de güzel bir gol sevinci izletiyor. Tamam. Şimdi düşünüyorum. Ya bir İngiltere Ligi kaldı elimizde gerçekten. Bir ekran kaydı al gülüm. Remzi Kamalak abi sıfır yeniyorum diye. Güzel. Bir İngiltere Ligi kaldı, bir Alman Ligi. Alman Ligi zaten standart. Bayern Münih hükümdarlığında gider. Devam ederler. Ronaldo. Dediğim gibi bu biraz bizi üzer. Çünkü çünkü her ligde büyük oyuncular olsa izlenmeler daha da güzel olur. Daha da bize tat verir. E onun dışına bakıyorum. Hani Ronaldo United'da başarılı olur mu? United'ı biliyorsunuz bir türlü toparlayamadı. Hiçbir şekilde toparlayamadı. Hani ne transferler yaptı, gençlere yüklendi, yıldızlar aldı. Bir türlü o Alex Ferguson dönemini, özellikle Rooney, Nani, Ronaldo, Giggs dönemini bir türlü yakalayamadılar. Şimdi düşünüyorum, Ronaldo etkisi olur mu? Tabii ki de olur. Ama Ronaldo eğer burada başarısız olursa gerçekten hayal kırıklığı olur. Çünkü şimdi şöyle düşünelim. Juventus'ta iyi işler yaptı mı yaptı. Ama belirli bir başarısı yok Ronaldo'nun Juventus'ta. İstatistikler olarak da baktığımızda, kupa olarak da baktığımızda Juventus'a adını altın harflerle yazdıramadı açıkçası. Eğer United'da da bu olursa işin garip yanı şu. Şimdi Ronaldo çoğu insana göre dünyanın en iyi oyuncusudur.
Ama eğer bu da başarısızlık getirirse Ronaldo'nun insanların gözündeki başarısı düşer. Yani Messi edası olur. Nasıl Messi edası? Bu adam sadece Real Madrid'de oynayabiliyormuş derler. Derken bu adam neler yapıyor. O yüzden Ronaldo için de riskli bir durum. E bakalım şey, tamam başarılı olursa eğer, o zaman da Messi'cilere yüklenen Ronaldo'cular bir tık haklı olur. Adam her yerde oynuyor. Yaş otuz altı iken dünyanın en zor ligine gidip başarılı oldu diyebilirler. Hani şu an Ronaldo için çok çok zor bir viraj. Kendini kanıtladı. Bir, bu adam kendini kanıtladı eyvallah. Ama şu an eğer bir sükse yapar, United'a özellikle Şampiyonlar Ligi'ni getirirse bu adam, ya direkt hani en iyisi derler. Messi'cilerin çoğu geçer yani. Şunu da söyleyeyim. Ronaldo'culuğa geçer. Bu kadarını da söyleyeyim. Peki arkadaşlar, P E S'e nasıl etkisi olur bunun? Bu olayın P E S'e etkisi nasıl olur? Ben şunu söyleyeyim. Şimdi United'la P E S anlaşmalı. Eyvallah. E-futbol anlaşmalı olacak mı hiçbir bilgim yok. O ayrı bir dava. Anlaşmalı. Ronaldo'nun United'a gelmesi şu yönden kar olur. Ronaldo'nun United kartı kesinlikle gelecektir. Bak buna kesinlikle eminim. Eğer anlaşma bozulmazsa iki bin yirmi ikide. Kesinlikle diyorum. Ha, eski kartım gelir, yeni kartım gelir bilemem. Eski kartın zaten gelmesi gerekiyordu. Onu bir türlü getirmediler. Neden getirmedilerse. Ha, garip bir Real Madrid kartını getirdiler. Güzel bir kart değildi. Ya da onun üzerine şeyi getirdiler. Aha. Juventus kartını getirdiler abi. O da işimize yaramaz. Yani hikaye. Ama United kartı gelirse, özellikle eski kartı gelirse muhteşem olur. Ha şunu da söyleyeyim. Abi Ronaldo'nun artık yeni kartını getiriyorlarsa kesinlikle santrfor getirmeliler. Ya Ronaldo artık açık değil abi. Hani bu iki iki dört açık değil ya. Bu adam neyi zorlamaya gerek var ki? Yani bu adam sol açıkta oynamıyor yıllardır. Ama kartlarını sürekli sol açık getiriyorlar. Ben buna gıcık oluyorum. Ne yaptı Ronaldo? Eskiden mükemmel bir sol açıktı eyvallah. Ama daha sonrasında şunu yaptı. Daha çok gol atayım diye santrfora geçti. Sonra herkes Ronaldo'yu beslemeye başladı. O yüzden bundan sonra gelecek Ronaldo'nun kartının santrfor olmasını düşünüyorum. Ha şu problem var. Yaşlı olduğu için gelecek kartı da mükemmel beklemiyorum. Bak bunu da söyleyeyim. Ronaldo'nun gelecek kartı mükemmel olacak diye bir durum yok. Çünkü yaşı itibariyle yavaş bir oyuncu getireceklerdir. Ve Ronaldo uzun zamandır ne bir hareket ne bir uzaktan şut çektiği için çok da düz bir kart getirirler. Eğer yaşlı kartını getirirlerse. Ama bu transfer beni mutlu etti mi? Etti. Çünkü Ronaldo ban-, bence hiçbir zaman Juventus'a yakışmadı. Çünkü Juventus futbolu Ronaldo'ya göre değil abi.
Hadi bakalım. Scholes, Rashford. Ne kadar konuştuk be. Siz yorumlarınızı yazın abi. Tabii ki de benimle aynı düşünmeyebilirsiniz. Farklı düşünebilirsiniz. Tabii ki de bunlar olan şeyler arkadaşlar. Abicim tartıştığın adamla da hat-trick yapmazsın bu arada. Farkında mısın? Helal, güzel. Hudson Odoi. Aha, Rashford. Rashford bıraktı Ronaldo'ya, kasma kasma. Ronaldo'cum olmadı. Alphonso Davies şuraya çeksek abi. Güzel de çektik ha. Şuraya çekelim. Şimdi atacak adamı yok. Şuraya atarsak pas hatası gelmeli artık. Çok güzel çıktı Mount. Hudson Odoi. Bu adamla da ilk defa oynayanı görüyorum. Ayak koy. Yapma. Şöyle beleş gollerden nefret ediyorum. Aa, iyi bari. Abandı. Ayrıyeten rakip bana iki gol sevinci izletti. Farkındayım. Şu an bana sen niye izletmiyorsun diyorsunuz. Bakarız duruma. Ben çok gol sevinci izletme taraftarı değilim ya. Çok saçma bir durum abi. Saygısızlık. Çek bıraktı Irvin'e. Irvin. Yalnız ama şu da var. Eğer Ronaldo, Neymar, Mbappe, Messi, Di Maria, Icardi'li Paris'in önünden e, o kastı Şampiyonlar Ligi'ni alırsa, kazanırsa bambaşka bir durum olur bir adam. Bambaşka bir durum. Ronaldo bir daha asist mi? Harika. Aga be, vuramadık. Tamam olsun. Yani arkadaşlar ben düşünemiyorum Ronaldo'nun Şampiyonlar Ligi almasını. Böyle bir takım karşısında. Gel Park Ji-sung. Oy. Ortalık allak bullak olur. E şimdi biz büyük ihtimalle arkadaşlar bu yıl İngiltere Ligi'ni çok fazla izleyeceğiz. Paris maçlarını da izleriz. Bayern Münih maçlarını da izleriz. Ama gerçekten İspanya Ligi kendi ayağına sıktı abi. Dünyanın en çok izlenen ligiydi bir dönem. Özellikle o El Clasico dönemi. Yavaş yavaş en büyük yıldızları sattı. Elinde tutamadı. Daha sonra birkaç tane yıldız görünümlü oyuncu aldı. Hatta çoğu da yıldızdı ama iş de yapamadılar. O çok kötü bir pas. Çok kötü bir pas. Hudson-Odoi. Hudson-Odoi bıraktı Mbappe'ye. Mbappe. Güzel. Çok iyiydi. Oyuncu değişikliği yapacak. Ama senin yaptığın terbiyesizlik bu arada. Ha. Senin yaptığın terbiyesizlik, bak ciddiyim. Abicim ne yapıyoruz biliyor musun? Bak Cruyff'u alalım şuraya bir. Şuraya da Inzaghi alalım. Ronaldo da hat-trick yaptı, alkışlatalım. Güzel oldu, güzel oldu. Sizce önümüzdeki Şampiyonlar Ligi'ni kim alır? Ya da Ronaldo ya da Messi hayal kırıklığı mı yaşatırlar? Kötü vedalar mı yaparlar? Yorumlara yazın abi. Ben çok merak ediyorum bu yıl ne olacağını. Öyle paso gol sevinci izletirsen adamın içinden geçerler kanka.
Yani terbiyesizliğe gerek yok. Her golde geriden geldin. Hepsine gol sevinci izlettim. Manyak mısın oğlum? Ben sana izletmiyorum işte. Ben sana saygı duyuyorum. Ben seni adam yerine koyuyorum. Bir hata yapıyorum. Çektim abi bir ara. Rodri tamamdır. Dakika seksen iki. Birazcık da maça odaklanmak istiyorum. Buna maç vermek de istemiyorum açıkçası abi. Irvin bıraktı Scholes'a. Scholes bıraktı Vieira'ya. Vieira Cruyff'a. Cruyff indi aşağı, tamam Park Ji-sung. Bu Cruyff da geri gelmeye başlamış. Niyeyse normalde gelmezdi. Cruyff Owen'a. Owen Inzaghi'ye. Inzaghi. Inzaghi kaleci. Tamam güzel. Az daha top sürebilirdim aslında. Az daha sürebilirdim. Ay kötü attık. Çok kötü orta açtık bu arada. Park Ji-sung. Çok güzel oldu. Offside yok. Sağ ayakla mı vurdu? Offside miymiş? Ne oldu orada kanka? Offside mı? Aa gelmişti la. La gelmişti ha. Şöyle alalım abi. Alphonso Davies geri. Owen. Bıraktım out. Kanka gol yiyeceğim gibi bir his var da istemiyorum. Beckham bıraktı Vieira'ya. Vieira bıraktı Scholes'a. Scholes olmadı. Irwin bitti. Öyle o gol sevinçlerini yedirirler adama. Tamam. Tamam mı aslanım? bin dört yüz dereceymiş de iyi oyuncuymuş da bir gol atıp ekran kaydı alıyormuş da Remzi Kamalak'ı yenecekmiş de. İstatistikler bu şekilde. Evet bakalım abi. Derece kaç oldu? Kaç derece vermiş bu adam bize? on altı derece. İyi toparlanır la derece. Önemi yok. Şimdi arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ronaldo United'da başarılı olur mu? Ronaldo'nun kartları gelir mi? Gelse iyi mi gelir? Yoksa fasafiso mu gelir? Gelse santfor mu gelir? Yoksa sol açık mı gelir? Ya da Ronaldo Şampiyonlar Ligi'ni alabilir mi? Alsa ne olur? Alamazsa ne olur? Ya da Ronaldo United'da başarılı olamazsa ne olur? Olursa ne olur? Çok bir sürü soru var değil mi? Ben hepsini çok merak ediyorum. Böyle dünyanın en iyi oyuncularından birisin. Real Madrid'de tavana çıkmış başarın. Juventus'a gidiyorsun. Gene de o başarıyı yakalayamıyorsun yani. İster istemez. Şimdi Ronaldo'cular kendini kandırmasın. İki, hani o eğri oturalım düz konuşalım. Ronaldo Juventus'ta ne yaptı? Tamam gol attı. Normal bir forvet gibi ama bir kupamız yok. Bahsettiği kupa büyük kupa. Bir kupamız yok. Şampiyon olamadık. Juventus şampiyon olamadı. Bahsettiğim olay bu. Ya da peki United'a gitse, United'da da başarı sergileyemese futbol kariyerinin son beş yılını başarısızlıkla, Ronaldo'ya göre başarısızlıkla kapatmış olacak. Tabii ki de diğer futbolculara göre çok başarılı. Ama kendi klasının aşağısında. O zaman Ronaldo milletin gözünde düşecek mi? Messi de aynı şekilde. Messi için de aynı problemler var. Messi de sadece Barcelona'da oynadı. Daha sonrasında şu an bakacağız Paris'te neler olacak. Neymar, Mbappe, Messi olayı patlayabilir. E Neymar, Mbappe, Messi varken Ronaldo'nun United'la Şampiyonlar Ligi'ni kaldırdığını düşün. Yani siz hepiniz ben tek gibi bir düşünce. Tam Ronaldo'nun da takım arkadaşlar güzel. Rashford olsun, keza yeni gelen Sancho olsun. Müthiş bir kadrosu var. Ama bir Neymar, Mbappe değil. O yüzden çok merak ettiğim olaylar var. Tarihin en önemli transfer dönemi. Şu an yirmi yüzyılın en büyük iki futbolcusunun transferleri ve skandal transferleri konuşuluyor. Çok garip bir dönemdeyiz şu an. Hani bu dönem kolay kolay gelmez. Bakalım nasıl bir başarı elde edecekler? El, başarı elde edebilecekler mi? Çok merak ediyoruz. Sezonun başlamasını ve özellikle Şampiyonlar Ligi'ni çok fazla merak ediyorum. Aha bu Şampiyonlar Ligi. Bakalım. Ronaldo'cular ya da Messi'ciler söylediklerimden dolayı kırılmasın. Ben taraflı olarak konuşmadım. Gördüklerimi söyledim. Tabii ki de hepiniz benimle aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz. Bunlar benim naçizane kendi görüşlerim. Siz de kendi görüşlerinizi belirtirsiniz. Ben Ronaldo'cuyum, sen Messi'cisin diye tartışmayın. Kalp kırmayın oğlum. Biri Arjantinli, biri Portekizli. Seninle alakası yok. Sen Türk kardeşinle kalbini kırıyorsun. Manyak mısın? Saygı çerçevesinde tartışabilirsiniz. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.